Ya güldürme beni ya. Allah. Ağzı olan konuşuyor ya. Ağzı olan konuşuyor ya. Doğru yağ koymazsan ne olur o motora? Adamın damarlarında yanlış kan dolaşsa aynen o misali. Hiç işte. Ağzı olan konuşuyor. Direksiyon sallamak atmazsan sallamaya benzemez. Dizele hangi yağ gider, hangi yağ gitmez biz biliriz. Hiç işte. Ağzı olan konuşuyor. Biz profesyoneliz. Ha neyin profesyoneli dersen hayatın profesyoneliz. Ondan sonra. Bak adam bir yağ yapmış süper. Millet 20 senedir onu kullanıyor. Ha, nasıl oluyor dersen adamda dünya teknolojisi var. Yeni çıkan vasıtalara göre süper veysine ayar çekiyor. Ya her daim süper tutuyor. Dizelci şaşar mı yağdan ondan sonra? Hiç işte ağzı olan konuşuyor. Bu makama oturmak o kadar kolay iş mi? Yağdan anlayacaksın, yakıttan anlayacaksın, motordan anlayacaksın, lastikten anlayacaksın. Anlayacaksın oğlum anlayacaksın. Senin anlayacaksın. Kamyoncu deyip geçme ha. Bugün Türkiye'de kamyoncu belirliyor gündemi. Haybiye konuşmuyoruz biz burada. Bu yollarda hayat eskittik güzel abim. Ne diyorsak o. Ne diyorsak o. Ne diyorsak o.
Ne diyorlarsa o.
Ne diyorsak o.
BP Süper V.
Ne diyorsak o.